Evet, herkese merhabalar. Koray ve Sinan'la birlikte Türkiye'ye yepyeni gelen bir marka Byd Build Your Dreams'in Türkiye'deki ilk modeli olan Atto 3'ün lansmanı için İzmir'e geldik. Az önce Sinan'ın videosunu çektik. Biraz otomobili tanımış olduk. Şimdi sırada bende.
Hı hı.
Şöyle başlayalım. Byd Çin'in batarya üreticilerinden ve batarya üreticilerinin sonunda otomobil üreticiliğine adım atmış çok önemli markalardan bir tanesi. Çin'de çok sıkı bir şekilde Tesla'yla rekabet ediyor. Bunun yanı sıra Avrupa pazarında da hakikaten çok iddialı modellerle gelecek. Bu arada BYD'nin Türkiye lansmanında geçtiğimiz hafta şunu öğrenmiştik. 2024 yılında Atto 3 dışında yepyeni iki model daha Seal ve Honda gelecek. İlk izlenimlerinizi otomobildeki bir saatlik böyle sürüşümüzden sonra sizden bir dinleyeyim. Sonra hep beraber anlatalım.
Evet, bunu şimdi dediğim gibi birkaç video <laughs> serisiyle devam ettiğimiz için bol bol tekrarladık.
Aynen öyle.
Otomobil C SUV segmentinde yer alıyor. Önden çekişli bir elektrikli model. Tasarımıyla tok duran, yani acaba şu çizgi çok eğri büğrü olmuş, şu stop niye buraya olmuş demeyeceğiniz akıcılıkta bütünlük sağlayan bir tasarıma sahip. Yani öyle yaptık olduk otomobil değil. Dışarıdaki o modern ve sıkı duruyor otomobil. İçerisinde de beni etkileyen kısmı oldu. Yani bir parçanın hizalanmasında bir problem yok. Şöyle bayağı bir malzemeyi uğraşıyorum çıtırdatmaya, çıtırdayan malzeme yok.
Genel malzeme kalitesi hiç fena değil yani Koray.
Evet, yani malzeme işçilik gayet iyi. Dediğim gibi bir tek şu... Ha, müzik yapacağız. <laughs> Ben o zaman bir tek şu dikişleri gene söyleyeceğim. Şu dikişleri orta konsol biraz tırtıklı.
Söyle. Dikişleri bayağı şey gibi yapmışlar böyle.
Onu beğenmedim.
<laughs>
Sinan yeni eserini bizle paylaşıyor. Cello Sinan derler ona mahallede. Evet, Kora'daki.
Gora'daki adam gibi oldu.
Ya dur ya.
O arkadan cellosunu çalıyor.
Bu arada otomobilin içini görmüşsünüzdür. Yani çok oyuncaklı bir otomobil. Birazdan o oyuncaklardan bahsedeceğiz.
Çok.
Bütün detayları tek videoda anlatmayacağıma söz veriyorum. Ama bunları anlatayım.
Evet, her detayı da, yani her düğmeyi de anlatacak mıyız burada?
Kapı içinde canınız sıkıldı, İstanbul trafiğindesiniz, kavga etmeyin diye size buradan böyle bir şey yapmışlar.
O güzel.
Ha, değil mi?
Ben gene ya hep ben eleştiriyorum ekranı, sen de o ekran.
Çok güzel bir direksiyon var.
Şikayet eden biri olmak istemiyorum.
Tatlı bir direksiyon. Çok etli sayılmaz. Ama emniyet kemeri, ortada bir emniyet kemeri var.
Bu ses nerede? Niye sürekli ses var bizde?
Sinan elini koyuyor bence oraya. O yüzden öyle oluyor.
Sinan'ın eli 60 kilo
Sinancığım bak elini
Oha abi ya.
mu çekiyor?
koyma Sinancığım. Bak şu anda oldu.
Tamam.
Otomobil o kadar hassas.
Sinan'ın bir kolu 60 kilo çeker. Bunu kayıtlara geçsin.
Otomobilin buradaki şu anda, ben şu anda bir scooter kullanıyor sanki. Scooter ya, bu motosiklet gibi.
Ama direksiyon çok güzel.
Direksiyon harika.
Malzeme işçiliği de güzel.
Tasarım çok güzel ama önündeki gösterge ekranı çok küçük.
Tamam. O sen onu söyledin. Ben buna gelmek istiyorum. Ben yaptım.
Ah be.
Şimdi gördüğünüz gibi bir düğmeyle hop sihirbazlık göstergesi 15.6 inçlik ekranı dikey pozisyona alabildim.
Volkan da direksiyon üzerinden tekrar yataya aldı.
Valla çok büyük ekran gördüğüm, yani eskiden biz bunlarla bilgisayarda yazımızı yazardık. Devasa split ekran, ikiye bölebiliyorsunuz.
Evet ve kaliteli yani ve hızlı çalışıyor yazılımı.
Gayet güzel. Bir de bazı, evet, bazı Çinli
Kendi yazılımlarını kullanıyorlar değil mi?
Ama kablosuz Apple CarPlay yok.
o zaten Çinlilerde genelde Apple CarPlay ile ilgili sorunlar var.
Kablo istiyor.
Yani o tuhaf bir şey.
Sevmiyorlar mı Apple'ı?
Evet, onu anlayamadım.
Huawei CarPlay'im var.
Bazılarını mesela bunda Apple CarPlay var da bir tuhaf bir şeyler var. Mesela atıyorum Spotify'a giriyorsun.
Kablo istiyor.
Spotify'da bir şeyler girmen gerekiyor.
Oturum aç diyor falan.
Buradan açıyorsun falan filan. Bence bunları ufak ufak çözeceklerdir. Genel hatlarıyla otomobile birazcık daha devam edelim.
Tamam.
Az önce senin söylediğine ilave edelim. 4.5 metreye yakın bir uzunluğu var.
2720 metreydi galiba dingil mesafesi. Ben tam bak nasıl ezberlemiş.
Yaklaşık 2.7 metre. Sinan arkada çok konforludur diye tahmin ediyorum,
Evet.
2720 metre.
değil mi Sinan?
Dingil mesafesi kompakt sınıfın da biraz üzerinde hatta.
Ben arkada otururken bayağı iyiydim. Sinan, senin durumun nasıl?
Evet. Arkası gerçekten hem çok rahat hem ferah. Yani arkada hiçbir sorun yok. Nefis yani güzel.
Bayağı iyi. Şimdi Byd baştan söylediğimiz gibi aslına bakarsanız bir teknoloji markası.
Evet.
Adamlar otomobil üretirken teknolojilerinin daha kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyorlar.
Evet.
Çünkü özellikle hem pil teknolojisi hem de batarya teknolojisi anlamında bu otomobil markası, bu arada bize değişik bir dönüş yaptı.
Manevrası güzelmiş.
Dönmüş olduk ister istemez.
Ben de böyle parmağımla sürekli dön dön yapıyorum. O da gözükmüş sola sola.
Sola mı Koraycığım?
Buralar benim mekan.
Aynen.
Biliyorsunuz yarı İzmirli yarı İstanbullu.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi mesela <laughs> şöyle bir ara hızlanma yapalım bakalım.
Kökle. Az daha. Hop.
Biraz tutunma konusunda niye
Hayır, hayır ya. Ben
Biraz
oynuyor gibi.
evet böyle bir
tutunmada sorun var gibi.
Lastiğe bakmadık.
evet.
İnce bir lastiğe bakalım.
Lastiğine bakalım. Otomobilin lastiğini bilmeden şu anda konuşuyoruz. Keşke bilseydiniz diyebilirsiniz. Haklısınız ama her otomobil farklı.
Haklısınız o konuda.
Böyle biraz böyle yolda kayıyor gibi.
Ani bastığında evet.
Çünkü az önce başka bir asfaltta da yaptık.
Evet.
Dedik acaba buradaki asfalt mı kötü?
Yok, burası şu anda gayet çok temiz bir 150
Şu anda güzel bir asfaltta gene
Evet, 150 K.
kW'lık bir elektrikli motoru var.
0-100 7.3.
7.3 saniye tek elektrik motoru var.
Bayağı spor araba gibi.
Önden çekişli.
Onu ben söylemiştim.
Otomobille ilgili birkaç tane bilgi verelim. Pil sisteminin, batarya sisteminin içerisindeki ince detaylardan bahsediyor.
Blade.
1.3 santim kalınlığında blade'ler.
Blade bir şey neydi Blade? Devamını biliyor musun? Blade bir şeydi teknoloji.
LFP miydi?
LFP blade işte.
Ha, sadece Blade.
Ha, LFP, LFP diye geçiyor.
LFP diye geçen yeni bir, yani NMC yerine kullanılan, aslında çok da düşündüğün gibi bugün tanışmadın sen.
Yani biz de tabii bugün tanıştık arkadaşlar bu otomobille.
Biliyorsun sadece.
Ha, beni kötü çıkaracağım.
Evet. Yok, hayır hayır öyle değil. Senin bildiğini biliyorsun. Onu demek istemedim.
Tamam.
Oldukça yenilikçi bir batarya sistemi. Dolayısıyla şu anda kullanılan pek çok otomobilde bu var. Sadece Byd'de de burada kendine ait çözümler yapmış.
Yani bu inceliği sayesinde yaşam alanını arttırabilmişler. Çok geniş bir yaşam alanı sunabilmişler. Tabii ki ısı pompası standart olarak geldiği için de optimum sıcaklıkta bataryaları tutabiliyorlar.
Evet, o önemli.
O da önemli bir teknoloji.
İşte eski bataryalar çok ısınıyormuş Koray. Bu LFP bataryaları nispeten ısınma sorunu azaltmışlar.
Evet.
Eski bataryalar çok daha fazla şarj tutabiliyormuş. Bu onlara göre birazcık daha az şarj tutuyor fakat daha verimli.
Ve aynı zamanda şey değil mi? Şimdi daha nadir elementleri az kullandığı için maliyeti de düşük.
Bir de aslına bakarsan genelde konuşulan şey şu yani bataryalar ileride ne olacak, nasıl dönüştürülecek, çevreye zarar verecek.
Evet.
Kobaltlı bataryalardan vazgeçilmesinin birazcık da Avantajı bu.
Tabii dünyadaki nadir elementleri kullanıyor. Elektrikli otomobiller bu kadar artarsa o elementler hiç kalmayacak.
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim. Şimdi önümde onun açık olduğu için buradan kopya çekip şey yapacağım.
Her zaman
29 dakikada %30'dan 80 hızlı şarj mı?
Aynen öyle. %30'dan 80.
88 kW'ye kadar destekliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
O da güzel bir donelerden bir tanesi. Bir bilgi daha verelim. Türkiye'de e-şarjla bir anlaşma yapmışlar. Satılan ilk 1500 otomobilde %20'lik bir şarj indirimi var. Fiyatları birazdan size söylüyor olacağız. Bunun yanı sıra otomobille ilgili birazcık daha da bilgi aktarmaya çalışayım. Burada kullanılan materyaller dışında değişik değişik böyle şeylerden istifade etmişler. Mesela kapı işlerindeki bu insan kas yapısından esinleniyor.
Kas dokusu değil mi?
Değil mi?
Tasarımsal olarak.
Hoparlörler, bakıyorsunuz hoparlörün üstünde kapı açma butonu var. Daha önce pek görmeye alışkın olmadığımız bir,
Evet,
Hiç görmediğim.
değil mi?
keşfetmen gereken şeyler bunlar hep.
<laughs> Yani güzel bir cam tavan var.
Açılabiliyor aynı zamanda. Hava da alabiliyorsun orada.
Burada evet, burada uçak artık gaz kolunu andırdığını tahmin ettiğim bir şey var.
Ama onlar gene bir spor aletinin bir parçası olduğunu söylediler ama sen kabul etmesen de.
Öyle söylediler. Burada havalandırma ızgaralı peteklerini bir eleştirebiliriz.
Onlar da acaba ağırlık barlarını mı şey alıyor?
<laughs> Valla yani sürekli bir şeyden esinlenmiş tasarımcılar ama değişik.
<laughs> Hareketli bir iç yapı var. Yani bu otomobil merak edilen bir otomobil ve Türkiye'de de cevap bulacaktır. Yolda bol bol göreceğimizi düşündüğümüz bir otomobil.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben de aynı düşünüyorum.
Son bir iki bilgi daha verelim. Sonra da kapatalım müsaadenizle.
Peki.
İlk etapta 22.000 adet ön sipariş alınmış bu otomobil. İlk sene bu kadar satma şansı yok. 10 binlerden bahsediliyor. Elektrikli otomobiller pazar payında %10'a ulaşabileceğini tahmin ediyor Genel Müdür İsmail Ergun.
Hı hı. Hı hı.
Gelecek sene herhalde satışlar bayağı artacaktır. Ama şunu öğrendik.
Evet.
Türkiye'deki elektrikli otomobil satış pazarından çok ümitli, çok mutlu.
Artacak, yükselecek.
Artacağına da onlar da emin. Gelecek sene gönül rahatlığıyla kendi finans sistemleriyle satacaklar otomobilleri.
Sağa dönüyoruz.
Final sözünde fiyattan bahsedelim ve programı ufak ufak kapatalım.
Can alıcı can alıcı nokta o 1.590.000 TL'lik bir fiyatı var. Bunun içerisinde full donanımlı geliyor. Bu otomobilde gördüğünüz her şey standart olarak sunuluyor. Dolu dolu bir otomobil.
Evet arkadaşlar.
Peki yorumlarınızı alalım Sinan Bey kapatmadan önce.
Aynen. Volkan canım benim. Bir kere şunu düşünüyorum. Çok rekabetçi bir otomobil. Farklı tasarım, farklı detaylar. İnsanların değil mi? Ya bilmiyorum, benimle aynı fikirde misiniz? İnsanların ilgisini çekebilecek çok, çok fazla şey var bu otomobilde arkadaşlar.
Gerçekten oyuncağı çok. Bir de bence teknolojik anlamda insanların böyle albenisini yükseltecek, böyle kendine çekebileceği çok fazla donanım var. Rekabetçi olacak, güzel olacak. Eğer bu fiyatları da koruyabilirlerse bence gelecek sene çok fazla Byd görürüz.
Kesinlikle göreceğimize eminim.
O zaman ne yapıyoruz? Koray'ın, Sinan'ın ve benim kanallarıma yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Biz bunun çok daha detaylısını herhalde yakında İstanbul'da çekiyor olacağız. Hoşça kalın, sevgiler.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.